Evet, Sayın Başkanım, muhterem hocalarım, değerli hanımefendiler, beyefendiler denir konuşmada ama değerli öğrenci arkadaşlarım, ben Ege İhracatçılar Birliği Başkanıyım. Hocam doğru söyledi, aynı zamanda üretici bir ailenin çocuğuyum. Aynı zamanda Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde yönetim kurulundayım, başkan vekiliyim. Sayın Başkanım, benim bu fakültenin kurmuş olduğu bu kulüpteki Adnan Bey'le beraber ikinci konuşmam, kendi üniversitemdeki üçüncü konuşmam, ben İstanbul Üniversitesi mezunuyum. Sizin sayın rektörünüzle liseden sınıf arkadaşıyım. Sayın rektörünüzle çok iyi arkadaş olmama rağmen üçtür kavuşamıyoruz. Seneye davet ederseniz inşallah buluşuruz. Daha önceden Yunus Bey'le sözleşiriz. Geçen sene Adnan Bey'le katıldık Sayın Başkanım. Benim çok hoşuma gitti. A, kendi bitirdiğiniz okula yıllar sonra gelmek, gençlik günlerinizin aklınıza gelmesi oluyor. B, benim okuduğum yıllarda böyle salonlar falan hayal edilemezdi. Türkiye'nin en eski ve kadim üniversitesinde. Ve insanların bu kadar okuyan çocukların bir arada olma ihtimali çok azdı. Bir araya gelme ihtimalimiz azdı. Ben de dahildim buna. Şimdi bunları çok geride bırakmış olmak bile gayet bana inovatif bir şeymiş gibi geldi. Ama mesela çınar altına gidip çay içtim buraya gelmeden. Erken kalktım. Gene Türkiye'nin iyi bir okulunu bitirdiğim için de mutlu hissediyorum bugün kendimi. Nazlı Hoca'nın söylediği gibi size çok teşekkür ederiz. Yenilikçi düşünme, yoğun bir program içinde Ar-Ge'yi düşünme vesaire hepsi önemli şeylerdir ama en önemlisi 20'li yaşlarda çocuklara verdiğiniz sözü sabah 6'da da evinize gitseniz tutmaktır. Onları ciddiye almadığınızı göstermektir. Onlara ciddi, gelecek sizin çocuklar derken bunu tatbikatta da göstermektir. Bu kadar değerli bilim adamını ben size ciddiye alıyorum. Siz çok önemli insansınız demektir. Çocuklara bunları gösterdiğiniz için size başkan vekiliniz olarak müteşekkirim. Bu üniversiteden olan biri olarak da müteşekkirim. Biz böyle davranmak durumundayız. Verdiğimiz sözleri tutmak durumundayız. Ve bu çocukların yaptığı bu etkinlikleri ciddiye almak durumundayız. Çünkü her yaptığımız konuşmada biz bunlardan bahsederiz. Bunu tatbikatta da inandığımızı göstermemiz lazım. Şimdi ben Adnan Bey'e size göre iktisat tahsil etmiş bir adam olarak moleküler biyoloji ve genetik konusunda sizler kadar bu konuya yakın bir insan değilim.
Demin sizi beklerken dışarıda otururken bu güzel yeni yapılan binada bir genç öğrenci kız öbür arkadaşına diyor ki içeride bol bol Ar-Ge ve inovasyon kelimelerini duyacağız. Göreceksin diyor. Sonra bizi böyle hani bir konuk geldi falan gibi olunca konuşmasını kesiyor. Doğru, bol bol <laughs> inovasyon ve Ar-Ge'den bahsetmek için bizi buraya çağırdı insanlar. Fakat Türkiye'de şöyle bir şey oluyor. Mesela inovasyon, Sayın Başkanımız vurguladı. TİM'in çok değer verdiği, hatta birincil görev kabul edip bilinebilirliğini, tanıtımını yapıyor. İnsanlara inovatif düşüncenin gerekli olduğunu, sanayide Ar-Ge'nin ve inovasyonun önemini, bunu bir misyon edinmiş TİM. Ve bunu anlatıyor. Hatta zaten de inovasyon çok eski bir şey. İnovasyon bu dünyadaki en eski şey. Bu dünya kurulmuş, kainat yaratılmış, ilk emir ol denmiş, olmuş kainat. İkinci emir değiş denmiş. Değişmiş. Her gün her şey değişmiş. Değişmeyen hiçbir şey olmamış bu dünyada. Her gün, her geçen gün her şey değişmiş. Bazı ülkeler değişime karşı durmak istemişler. Kendi şahısları buna ayak uyduramayacağı için, kendi beceremeyeceği için, takip edemeyeceği için, kapasitesi yetmediği için, o gün işine öyle geldiği için. Onlar vakit kaybetmiş, alt lige düşmüş. Her şey değişiyor. Siz burada bu öğrenci kulübünün yaptığı birçok etkinlik oluyor. Bizim inovasyon kongremize de katıldı İstanbul Üniversitesi. Tarım Ar-Ge Proje Fuarımıza da katıldı İzmir'deki. Bu sene de katılacaklar inşallah. Gelmek isteyen varsa şeref verecek bize. Genç arkadaşlarımızı orada da göreceğiz. Fakat asıl önemli olan insan herhangi olmayan bir şeyi düşünebilmesi için, olmayan bir şeyi bulabilmesi için veyahut olan bir şeyi daha iyi hale nasıl getiririm diye düşünmesi için inovatif düşünme imkanının ona sunulması lazım ve buna alışkanlık edinmesi lazım. Burada birçok yabancı konuk da var ama gelişen bir sürü ülkede olduğu gibi zaman zaman benim ülkemde bunlar inkıtaya uğradı. Türkiye'de yani biz çocukken böyle şey laflar vardı. Merak kediyi öldürür, icat çıkarma falan. Biz burada şimdi icat çıkarın diye koskoca tim başkanı geliyor, öğrencilere rica ediyor, hocalara icat çıkarın diye. Bu bir ailelerinizden, annelerinizden duymuşsunuzdur icat çıkarma falan lafını çok. Ama farklı düşünen insanlar bu dünyayı belli bir noktaya getirdi. Farklı düşünen insanlar farklı şeyler buldu. Hiç hayalinizde olmayan mesela Ben yaşım müsait şunu hatırlıyorum. Mesela cep telefonu diye bir şey bilmeden iş adamlığı yaptığım bir dönem oldu. Cep telefonu çıktı. Dünyada 1-2 sene önce çıkmıştı cep telefonu. Sonra Türkiye'ye geldi. İlk bir düşündük, alalım mı, bu bir fantazi mi böyle. O zaman 1 kiloluk cep telefonları vardı, böyle el bombası gibi. Aldık bir tane bakalım nasıl diye. Bugün ben cep telefonumu işte unutsam o gün şirketimin işlerinin bloke olduğunu düşünüyorum. Kendimi okuldan kaçmış öğrenci gibi afonksiyonel hissediyorum. Yani yaşayamayacak bir duruma geldiğimi falan düşünüyorum. O kadar bir bağımlılık yarattı. Ama bu coğrafyada, bu ülkede, bu toplumda yaşayan bizlerin farklı bir özelliği var ki bu Mehmet Bey'in, hocalarımızın anlattığı kavram bize çok uygun. O zaman o 1 kiloluk cep telefonlarıyla yeni tanıştık, işte o aldı, komşu aldı, ben de alayım, şu şirket aldı falan derken şu anda kişi başı en çok cep telefonu kullanan ülke Türkiye. Türkiye yeni bir şeye önce bir direnç gösteriyor, bir şüpheci bakıyor, şüpheci yaklaşıyor. Sonra alıyor, onu yapandan daha ileri götürebiliyor. Şimdi genle falan uğraşan insanlar bizim genimizde bunun nasıl bir farklı özelliği olduğunu falan araştırırlar. Ama bunu birçok örnek veririm, çok lafı uzatmak gerekmiyor. Böyle bir kabiliyeti olan bir ülke. Ha şimdi şu anda ne değişti mesela? Şu anda şu değişti. Şu anda en aykırı, en uç, en bulacağınız, en absürt şeyler bile sizi dinleyecek merciler buluyorsunuz karşınızda. Eskiden bir iş adamına inovasyon, iş adamı inovasyon ne onu bilmiyordu ki. Babadan kalma işini alıyordu, yürütüyordu, öyle gidiyordu, oğluma bırakırım diye düşünüyordu. Ama global oyuncu olup dünyada oynamaya kalktığımızda biz artık bir şeyler yaratma zorunda olduğumuzu anladık. Türkiye bütün ülkelerde olduğu gibi bir taraftan Sayın Başkanımız anlattı, ilk 10 büyük ekonomiye girmeye çalışıyor. Ki girecektir inşallah. Hani 10 beceremedi, 11. olacaktır 2023 yılında. Bir taraftan da kendi eksiklerini, kusurlarını doğru tespitlerle, hiç kompleksiz tespitlerle doğru tespitler yapıyor Türkiye ve onlardan arınmaya bakıyor. Her ülkenin tarihinde şanlı ve beyaz sayfalar çoktur ama her ülkenin tarihinde kirli yapraklar da vardır. Onlar o ülkenin üstüne yapışır. Siz eğer bunu yok farz ederseniz kirli bir elbiseyle dolaşıyor gibi olursunuz. Türkiye yakın tarihiyle de hesaplaşıyor, civarıyla da hesaplaşıyor ve arınıyor, yıkanıyor. Temizlenmek istiyor Türkiye. Türkiye artık dünyada önemli, saygın ve global ekonominin gerektiği gibi düşünen insanların olduğu bir ülke olmak istiyor ki öyle olması lazım.
Ben çok yurtsever bir çocuktum. Bu sokaklarda dolaşırdım. Milliyetçilik, yurtseverlik ne derseniz deyin. 50 yaşını geçmiş, ticaret yapan bir insan olarak bunca tecrübem bana gösterdi ki yurtseverlik ülkenizi, yaşadığınız toprağı, insanları zenginleştirmekten geçiyor. Üstü hepsi hamaset. Bu ülkeyi sevmek demek o. Ve barış içinde her türlü inancı, her türlü giysisi, her türlü farklılığıyla bir arada yaşayabilme kabiliyetini göstermekten geçiyor. Ben Türkiye'nin gelecek yönünde çok ciddi büyük adımlar atacağına inanıyorum. Ben bu üniversiteden mezun bir abiniz, amcanız, babanız, ne dersiniz, dayınız olarak şunu tavsiye ederim. Sadece ilime güvenin, gönlünüze ve aklınıza güvenin. Bazen zaman dilimi içinde gözünüzde çok büyüttüğünüz ve ulviyet kesbedilen şeylerin aslında o kadar da önemli olmadığını göreceksiniz. Hayat size bunu gösterecek. Türkiye'nin en önemli sanayicileri bir dernek kurmuştu. Nüfus Planlaması Derneği diye. Şimdi tabii hava değişti, ismini değiştirdiler. Yani başka bir şey yapmışlardır. Aile sağlığı falan diye. Bakın meraklıysanız şimdi artık Google falan var. Yalan söylemek yok. Hemen bulunur yalan. Bunlar Türkiye'de bir ailenin nüfusunu nasıl azaltacağı yönünde böyle çalışmalar yaparlardı. Şimdi onların torunu aman nüfusu artsın buzdolabı falan satalım diye düşünüyorlar. Demek ki her gözünüzde yüceltilen şey o devre göre bir değeri olabilir. Uzun zaman perspektifinde olmayabilirmiş. Ben son olarak şunu söyleyeceğim. Beni hocanız buraya ilk davet ettiğinde güzel bir davetiye yazmıştı. Sizin öğrenci kulübü. Şimdi siz şey yapıyorsunuz değil mi? Master yapıyorsunuz. Siz o zaman başkandınız. Ne güzel. Belki bir daha geldiğimizde öğretim üyesi olacaksınız. Şimdi siz görevi aldınız. Davetiye de benim o güne kadar ben meraklıyım, böyle okurum. Şeyde seviyorum böyle felsefe, politika falan. Hiç okumadığım bir söz vardı Aristoteles'in. Bir küçük çocuğun karanlıktan korkması kolayca affedilebilir. Ama asıl sorun yetişkinlerin aydınlıktan korkmasıdır. Biz buraya 55 bin ihracatçının içinde 3 tane aydınlıktan korkmayan yetişmiş iş adamı olarak geldik. Öğrencilerin önüne her zaman gelmez iş adamları, aykırı bir soru olur, bilmediğim yerden soru gelir gibi böyle düşünceleri olur. Biz bilmediğimiz yerden soru sorarsanız bilmiyoruz diyebilecek kadar aydınlıklardan korkmuyoruz. Son sözüm şu. Dünyada 80 sene, 90 sene, benim ülkemde de önce çok doğru olan bir şey 80 sene sonra doğru olmayabilir. Ondan gerçek doğru, mutlak doğru yoktur. Sizin buradaki hocalarınız sürekli kuşku, ilim adamında kuşku olmalıdır. İlim adamı hep daha değişiği nasıl olur diye düşünmelidir. Ve dünyada mutlak doğru diye bir şey yoktur. Her şey değişmeye mahkumdur. Ne mutlu sizin gibi genç çocuklarla bir araya geldik. Ne mutlu Kendi arkadaşımın rektör, tekrar rektör seçildiği kendi okuluma geldim. Çok da teşekkür ederim oy verene vermeyene. Yani çok laubalice olacak ama bizim lisenin en iyi çocuğuydu. İyi ki seçmişsiniz. Muhtemelen size âli cenap davranacaktır, gönlünü açacaktır. Çünkü o öyle biridir. Hangi makama gelirse gelsin o makamı taşıyabilecek bir arkadaşımdır. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Genetikle ilgili bir şeyler sorarsanız muhtemelen bilmem, biyolojiyle ilgili. Ama insanlarla, sosyolojiyle, zeytinyağıyla, iktisatla ilgili soracağınız bir şey varsa belki cevap veririm. Hocam sorusu olan varsa sorsun diye söyle çocuklara dedi. Sorusu olan var mı? Öyle. Peki. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.